Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle başlayacağım videoya. Böyle de devam edecek, ağzım kapalı. Arkadaşlar e, bu video yayınında, yayınlandığında Facebook'ta olacak. Bu sayede abonemizin çoğaldığını düşüneceğim. Çoğaldığı, çoğalacağını düşünüyorum. E, gören kişiler paylaşsın lütfen. Kanalıma abone olmasını söyleyin. Bu arkadaşlarınız varsa görenlerin. Abonemizin çoğalacağını düşünüyorum. Şu an on bir aboneyiz. on iki abone olmadığı için PlayStation videosu gelmedi. Video yayınladıkça Facebook'tan gelecek. Evet arkadaşlar, siz abone olun. on iki abone olsun. PlayStation videosu gelsin. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.